Bu çayın bana şifa olmasını seçiyorum. Değişik geldi değil mi? Değişik bir ifade. Fakat Müslümanlar arasında giderek yaygınlaşan söz kalıpları bunlar. Nereden kaynaklanıyor? Nereden çıkıyor bunlar? Modern zamanların kişisel gelişim eğitimlerinde Müslümanlara empoze edilen şeyler. Seçmek. Yani sen şifayı seçiyorsun mesela. Peki Allah'ın Ya Şafi ismi ne oldu? Şifayı veren Allah da hani bizim inancımızda. Biz bir kul olarak şifayı Allah'tan isterdik. Allah da dilerse verirdi. Kul isterdi, dua ederdi. Allah da verip vermemeyi seçerdi. Sen dünyadayken seçmeye başladığında acaba bazı hususlarda, Allah'ın bazı esmalarında kendini Allah'a şirk koşuyor olabilir misin? Dikkat edin. Kişisel gelişim eğitimlerinden önce dininizi, akaidinizi, inanç esaslarınızı doğru kaynaklardan öğrenin. Yoksa kişisel gelişim elde edeceğim derken dinden çıkabilirsiniz.